Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan Çakır. Bugün sizlerle birlikte deli dehşet paketler var. Onları açacağız. Hızlıca başlayalım. Eriksen, Pres, vay be Ferdi. Abi Ferdi daha üst değerleri hak ediyor bu arada ya. Oo, Gallagher. Güzel. 75 Plus'tan güzel. Galton. Sonra Borja Iglesias. Hadi be, bir iki bir şey ver ya. Martens. Mertens'in kadın hali geldi. Ford. Araba markası. Carvajal'ı alalım. Bunun kendisi vardı olsun. Højbjerg'in varmış. Zakaria. Bunlar önemli değil. Sıkıntı yok bunlar için. Aa lan tutmuş bu. Alaba. İyi iyi, Alaba iyi. Seni de gönderelim. Paketlere geçiyoruz. Premium altın oyuncu paketi. Brezilya. Bu sefer Arsenal. Gabriel. Akar. 84. Severiz. Nadir oyuncu paketi. Bakalım neymiş? Portekiz. Orta saha. Bernardo Silva. Arsenal geldi. Vitinha mı? Haftanın oyuncusu geldi. 80 Plus Premium altın oyuncu paketi. İspanya. Orta saha. Leipzig. Dani Olmo. İlk defa görüyorum lan. O kadar paket açtım. Jumbo nadir oyuncu paketi. İtalya, kaleci. Kim geldi? Lazio. Provedel. Haftanın oyuncularına doyduk ha vallahi. Ulan ilk defa gördük dedik. Tamam gelme ya. Allah Allah. Şu oyunu hiç sevmiyorum ya. 82 üzeri bir oyuncu geliyormuş. Amerika. Sol bek.
Mace. Daha 21 paketimiz var arkadaşlar. İki nadir altın oyuncu challenge. Hırvat orta saha. Lazio. Lobotka. 84 güzel. Küçük karma oyuncu paketi. İstanbul. Ya Gaziantep geldi bir de. Kolum bozuldu ya. Üçgende opsiyon tuşları çalışmıyor. Liverpool orta saha kim göremedim. Nereli göremedim yani. Endo mu? Liverpool'un Endo diye orta sahası mı varmış? Bir de bende varmış. Hemen satalım. 3'ü nadir, 3'ü altın oyuncu. Santrafor, Lobotka, Inter, Arnautovic. Satarız abi bunları, sat sat gitsin ya. Bunları gönder gitsin. Bugün bir 200K'yı vurursak iki tane 100K'lık paket olacak. Niye gümüş paketler bende var? Bir de 81'lik oyuncu var, gümüşü gösteriyor, çok garip. Ha bunlar hızlı oluyor. Bunları geç. Bunlar çerezmiş, tamam. Ben bunları nereden edindim hatırlamıyorum. Bunları hızlı gösteriyor ya. Şaka mısın? Ha, anladım. Paketin içerisinde nadir kısmı hangisi gelirse o parlıyor. Tamam. Tam 78 üzeri bir şey. Nadir oyuncu. Portekiz santrafor. Bir kere de şurada Cristiano Ronaldo yazsın ya. Bak şu oyunu aldığımdan beri köpek gibi paket açtım. Ne bir Messi, ne bir Neymar, ne bir Ronaldo. Hiçbiri yok ya. Carlos Alberto.
Bona ne? Bonanza. Bonanzi. Yok, Sweet Bonanza. 78 üzeri 2. Norveç defans orta saha. Højbjerg. Bu Højbjerg beni deli ediyor ya. Lan yanlışı sattık. O kadar deli etti ki kafam karıştı. Neyse, güzel paketlere geleceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İngiltere, Samsunspor, Newcastle United, Wilson. Bu Wilson'la Dzeko, Edin Dzeko sürekli bana çıkıyor. Sürekli. 80 üzeri 2 oyuncuymuş. İkinci geliyor bakalım. Pas, sağ bek. Bayern Münih. Mazraoui. Lan Bayern Münih sağ bek deyince bir takımda oynatacak bir oyuncu çıkar diye ümit etmiştim. Sağ bekim yok çünkü ama neyse. Kamerun orta saha. SB 29. Kolombiya. Güzel, haftanın oyuncusu paketleri yaparken KKK görevlerini yaparken işimize yarıyor. 84 plus iki tane oyuncu. Norveç, sol kanat. Chelsea. Reiten. Lan Reiten vardı ya. Ben bunu verdim mi bir yere? Vermişim, güzel. Tamam. Bugün uğraşmak istemiyorum çünkü kolla sıkıntı. 83 üzeri 3. Portekiz. OP. Liverpool. Nunez. Batu Nunez ne alaka? Jota. Jota güzel. Jota'nın şeyi vardı gerçi. 87'lik Jota vardı. UEFA bilmem ne bir şeyi. 84 üzeri 5. Güzel paket. Almanya. Santrafor. Dortmund. Alexander Popp geldi. 500 tane pub'ım var ya. Oo, Benzema'm da var. Bu paketi uğraştıracak. Diğerleri ne? Uy. Aa, Alexander Popp'ı ve Arnold çok iyi. Bunlar kalıyor. Ben hemen bir görev yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Yıla bakış oyuncu seçimi aldım.
Sol kanat da lazım değil. Stoper de lazım değil de. Yine bunu aldık ya. Lee Kangin. Yok abi, bir Ronaldo bir Messi bir şeyler ver oyun ya. Yap güzellik be. Türkiye sağ bek. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu. Hakkını savun. Ferdi'nin arkasından Mario Icardi. Mario Icardi'ye çıkması da ayrı ikonik yani. İkinizi aynı anda satacağım. Bu bir şeref meselesi. Burada neler var? Bunları da sat. Mauro Icardi ya. Bu aralar çok formsuz ama geleceğine inanıyorum. İtalya sağ bek. Milan. Her güzel bir satılabilir. Calabria. Anlıyorum abi. Yani Calabria bir de Koreografi Galatasaray. Bu var mıydı ya? Neyse. Satacağım onu. Para lazım. Parayı bulduğum zaman set yaparız Galatasaray'la. Almanya, orta saha. Real Madrid. Oo. Yes. Yani çok bir şey değil ama bugün çıkan en iyi kartlardan biri en azından. Alexander Arnold sevindim. Sağ bek çıktı. Yani yok. Yok 87 oyuncu yok. Patrick Van Arjantin, Meksika De Paul 84'müş. Güzel, bunlar paket KKG'lara gider. KKG da biraz zor söyleniyor ama KKG desem. Almanya defansif orta saha. Wolfsburg, Oberdorf vardı herhalde. Renard. Bunları gerçi ben boşaltmıştım ya. Oo, pakete bak. Renard, Magul, Oberdorf, Parejo, Shaw. Yeter artık. Edin Dzeko yeter artık. İstemiyorum oğlum seni. Yapışkan. İngiltere. Sağ bek. Liverpool.
Trent Alexander-Arnold geldi yine. Yanında Ruben Dias'dı. İkisi de var. İkisi de var. Bura ne böyle? Güzel. Şimdi ben bunları çık böyle sonra sırala diyeceğim. Oo güzel. Ama 200K yapamamışız zaten. Kutuları açmayacağım. Ama son bir paket yapabilirim. Bakayım elim ne var ne yok. Bir bakayım onlara. Geldim. Bir tane 85 artı nadir altın oyuncu seçim paketi yaptım. Courtois var. Üçü de kaleci geldi arkadaş, bu ne ya? Bunda kaleciden bol yok. Bir şey yok ki. Bir tane de 83 çarpı 10'luk paket yaptım. Bakalım ne gelecek? Sol bek, Liverpool, Robertson. Robertson da vardı ya galiba. Yokmuş. Arkasında ne var? Rudiger, Ginter, Lukaku. Yani diğer paket çok iyiydi bu arada ya. Bu o kadar iyi değildi ama promosyonları da açacağız. Bir de şuna bir bakayım. Ne var ne yok. İtalya, kaleci, Tottenham. Bunları geç. Geç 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 geç. Geçen bu paketten bir şey çıkardım. Paketin parasını ona katladı. Denk geliyor arada. Bunları da çıkaralım. İspanya, Arsenal, Levante geç. Bunları bu arada almayı unutmayın. Şu an güzel bir kampanya var yani. Günlük 40 coins'e güzel şeyler alıyorsunuz. İngiltere, kaleci, Arsenal, Ramsdale, Ramsdale. Mesela bak 84'lük bir ton oyuncu bak. 82, 81, 80. Bunlar varmış bende. Görevleri yapmanıza yardımcı olur yani. 30 coins bir şey değil. Hazır videodayken paketten bir tane açacağım ya. Aa, bu daha güzel duruyor ha. 120 bin coins satılabilir. Şu beni hiç güldürmedi ya.
Bunda 25 öğe varmış. 25 ile nadirmiş. Ekstra bir adet Jumbo nadir oyuncu paketi içerir diyor. Bence bunu açalım. 120.000 coins'e verelim. Amerika sol orta saha işbirliği paketi. 2020 yeni oyuncu paketi. Raphinha. Ya abi yürü git ya. Jumbo nadir altın oyuncu paketi içeriyormuş bu da. Şimdi şunları... Yo bir dakika, ben bunların hepsini transfer listesine gönderirim. Yani yerimiz var şu an. Ben yerimiz yok diye bayağıdır şey yapıyorum. Ne derler? 80, 81'in üstündeki oyuncuları satıyorum da o yüzden. Almanya. Puyol. Alexander satılabilir. Yanına biri var. Onu satıyorum. Onu satıyorum. Uy, çok iyi. İşte bak bu paramızı çıkarır, anladınız mı beyler? Ne kadarmış bu? 25.000 falan. Güzel. Güzel. Paketler de bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl bir paket oldu? Sizleri yorumlarda bekliyorum. Hepinize iyi seyirler.